Selam arkadaşlar. Bugün sizlere kendi tasarladığım menekşeyi elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Daha önceki videolarımızda böyle göbek yapımını göstermiştim. Yine aynı şekilde 5 yapraklı olduğu için 5'li göbek yapıyoruz. 3 ile başlıyoruz. Şöyle başta sonda artırmak suretiyle 7'ye kadar çıkıyoruz. Böyle 7'ye kadar devam edelim. Bu şekilde arkadaşlar 7 oldu. Şimdi başta, ortada ve sonda arttıracağız. Şöyle ortaya geldik. Buraya tekrar bir gözeme daha yapıyoruz. Devam ediyoruz. Böyle arada bir iki yandan çekerseniz düğümleriniz kayma yapmaz. Bir tarafa yığılma yapmaz daha doğrusu. Şimdi bir sıra daha aynı işlemi yapıyoruz. Başta, ortada, sonda.
Bu şekilde iki sıra ortadan, baştan sondan arttırdık. Şimdi ise baştan sondan arttırma yapmıyoruz. Ortadan bakalım 3 sıra ortadan arttırıyoruz sadece. Bu arada notlarıma bakıyorum. Yanlışlık yapmayayım diye. Takılmalarım oluyor. Bunun için özür dilerim. Şöyle başta arttırmadık. Ortaya geldik. Şimdi ortadan tekrar arttırma yapıyoruz. Sadece ortadan arttırmalar sayıyı çoğaltmaz. Sadece aynı sayıda gitmeyi sağlar. Böyle. İki sıra daha ortadan arttırma yapalım. Arttırmalarımız bitti. Şu anda eksiltmeye geçelim. Hiçbir taraftan arttırma yapmıyoruz.
Öyle. Şuradaki sayı 5 olana kadar eksiltme işlemine devam edelim. Bu şekilde ilk yaprağımız bitti. Diğer yuvalara da aynı şekilde işlemi yapıyoruz. Ben bu modelimde genelde 3-4 renk kullanıyorum. Siz dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 5 yaprağımızı da tamamladık. Ben koyu rengi 2 yaprak kullanmayı istedim. Yani sizler hangi rengi daha fazla kullanmak istiyorsanız, hani genelde menekşede bir rengi 2 yaprak yapmaya çalışıyorum. Yani bu şekilde daha menekşeye benziyor. Şimdi etrafını geçelim. Ben bunun etrafında bükülen misina kullanıyorum. Şeffaf misina değil arkadaşlar. Onu kullanmayın. Şeklini veremezsiniz. Bu böyle bükülen bir misinadır. Böyle kalır. Ben bunu oyalı iplikten temin ettim. Başka yerde var mıdır bilmiyorum. Böyle misinanın ucunu hafifçe yakıp kaymaması için. Bir de yaprakların etrafına geçtiğimiz renkler aynı renk olması gerekiyor. Sarıya sarı, mora mor. O şekilde devam ediyoruz. Dibine yerleştirelim. Şöyle tek tek sona kadar devam edelim. Bir iki tane gözleme yapınca misinayı çekelim. Otursun.
Şayet bu misinaya ulaşamazsanız bunun etrafına 3-4 kat iplik kullanıp aynı işlemi de yapabilirsiniz. Misinadan tutup hafifçe bir çekin. Tekrar devam aşağıya kadar. Bu benim en çok beğenilen modellerimden biri. Yapması da çok zevkli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu model çok istek almıştı benden. İlk model olarak en istenilen modelleri çalışmaya konuşamadım. <laughs> Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Normalde telefonda bile konuşmaya <laughs> çekinirim ben. Böyle sesli anlatım biraz zor oluyor. İnşallah daha iyi anlatacağım sizlere. Böyle dibine kadar indik. Şu baş parmağımızı buraya koyuyoruz. Misinadan hafifçe çekiyoruz. Şöyle. Sonra ipliği kesiyoruz. Misina kalıyor. Diğer renkleri de aynı bunu yaptığımız gibi beşini de aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böylece etrafını geçtik. Şimdi ben ortasına böyle işleme yapmak istiyorum. Daha güzel duruyor. Şöyle. Hem bu ortadan arttırma işlemini de kapatmış oluyoruz bu şekilde.
Şöyle. 5 yaprağımızı da aynı şekilde işleyelim. Evet arkadaşlar, böyle içini işledik. Dilerseniz şu minik yaprakları da göstereyim size. Buraya yaptım. Şimdi buraya yapıyorum. Ben karşılıklı iki tane yapıyorum. Buradan böyle göz hizası siz ayarlarsınız. Buradan girdim. Karşısına da girdim böyle gözemeye. Şu şekilde. Bunu buraya bağlıyorum. Böyle. Şimdi zincir tekniği yapıyoruz buraya. Şöyle. Farkındaysanız bunu alttan bir defa doluyorum. Normal işlediklerimde üstten iki defa doluyorum. Ama bu tarz işlerde genelde alttan dolamayı tercih ediyorum. Kıvrılma yapmıyor. Böyle. 6 tane zincir yapalım. 6. Şimdi burayı iki gözlemeyle başlıyoruz. Bir sıra arttırıp 3'e çıkıyoruz.
Şöyle 3. Hemen eksiltiyoruz. Böyle dibinden kesiyoruz. Şimdi diğer yaprakları yapmak için şunları yanları 1, 2, 3, 4. zincire ipliğimizi bağlıyoruz. Bu defa 3 zincir yapıp üzerine yaprağı aynı şekilde yapıyoruz. Diğerini de karşılıklı yine buradan bağlayıp yine 3 zincir yapıp, yani şu ortadaki 6 zincir, bunlar üçer zincirin üzerine karşılıklı aynı zincire batıp bu işlemi yapıyoruz böyle. Böylece çiçeğimiz bitmiş oldu. Şimdi orta tohumu için ben hazır tohum kullandım. Şöyle gayet de şık duruyor. Şu ortayı biraz açıyoruz. Şöyle biraz daha çekelim. Ben bunu tespihte kullanacağım için bu fazlalığı kesmiyorum. Buraya dikiyorum. Şöyle.
Şununla bağlayalım. Böyle arkadaşlar. Dilerseniz sapı da takalım tesbih için. Ben böyle bir sap hazırladım. Siz ister boru yapın, ister dantel angles yapın. Buraya ipliğimi bağlıyorum. İpliği bağlarken şöyle birazcık fazla iplik bırakın ki birazdan onu bağlamakta kullanacağız. Böyle sabitleyin buraya. Şöyle. Ben şöyle bir aparatlar kullanıyorum tespihlerde. Böyle. Şuradan böyle dibinden alıp tekrar buradan geriye ipi çekerek arkasına oturtun. Hem bu kirliliği kapatmış oluyoruz. Şöyle. Az önce bıraktığımız iplikle beraber buradan bağlıyoruz. Kesip böyle bağlamış olduk. Tespihe geçirmek için hazır. Umarım sizler de beğenirsiniz, yaparsınız bu modeli. Ben çok seviyorum. İnşallah sizler de seversiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.